Merhaba, benim adım Derin. Burası voleybol kulübü. Burada arkadaşlarımızla birlikte voleybol oynuyoruz ve voleybol takım oyunu olduğu için çok zevk alıyorum arkadaşlarımla oynamaktan. Her salı günü son saatte burada arkadaşlarımızla birlikte voleybol oynuyoruz. Ve aynı zamanda okul takımı antrenmanlarını da yapıyoruz burada. Buradan sonra maçlara da gidiyoruz ve burada olmaktan çok mutluyum.
Ben Alp Kale, Çiçekli 50. Yıl Kampüsü'nden FLL'ye katılacağım. Size FLL'yi anlatacağım biraz. FLL, proje, robotik ve özel olarak üçe ayrılır. Robot kısmında bir robot masamız var. Lego'dan yapıyoruz bu robotu. Orada görevlerimiz var. Görevleri yapan bir robot yapıyoruz. Projede tamamen insanlığın yararına her sene ayrı bir konu seçiyorlar. Onunla ilgili bir proje geliştiriyoruz ve bunu sunuyoruz. Özdeğerlerde ise başka insanlarla konuşup onlara yardım ederek duyarlı profesyonelliği anlatıyoruz. Dinlediğiniz için teşekkürler.
You don't believe, but you need to pretend that you do.
Merhabalar, benim adım Emir Akel. Ben İzmir Çiçekli 50.
Okay, so it's good to know the opposite side too.
Yıl Kampüsü'nün 9. sınıf öğrencisiyim.
All right, shall we choose that topic?
Biz MUN konferansında, kulüplerinde dünya çapındaki problemleri, sorunlara çözüm üretmek için liselilerle beraber, hatta ortaokulla beraber konferanslar düzenleyip hem Türkiye içinde hem Türkiye çapında bu tür konuları konuşuyoruz.
Okay, you are against uniform? Oh, four. You are for uniform, are you? You want to be for uniform? Okay, what about against?
Yani aslında Birleşmiş Milletler'in yaptığı konuştuğu birçok farklı olayı biz de tartışıp onun için farklı çözümler bulmaya çalışıyoruz.
For, against. Against? Okay, what about? Against? Against? Okay, then Emir will be for. <laughs> Okay, for and against.
Yani hep beraber dünyayı daha aslında daha iyi bir yer yapmak için çalışıyoruz.
Why? What could be the reasons? Why?
Benim adım Ekin Toraman. Bahçeşehir Fen ve Teknoloji Lisesi'nden geliyorum.
That Had a lot of dad.
Burada tarihin farklı tarihe farklı bir bakış açısıyla bakmayı öğreniyoruz ve dünya tarihini öğreniyoruz.
Do you know what he's known for? Do you know what he's known for? He's For love.
Merhaba, ben Dilara Tosyalı. Burada arkadaşlarımla ilgili robotik alanında çeşitli proje ve robot çalışmaları yapıyoruz. Mekanik alanında şu an çalışıyor arkadaşlarım. Örnek videolardan kendilerine alabilecekleri kadar bilgileri alıp işliyorlar. Bu şekilde. Teşekkürler.
Arkadaşlar, biz BK Mutfak Kulübü olarak burada her hafta salı günlerinin sonunda toplanıp yemekler yapıyoruz. Tarifler uyguluyoruz. Gördüğünüz gibi bugün sigara böreği ve San Sebastian keki yaptık. Daha önceki haftalarda kısır ve mozaik pasta yaptık. Gayet de güzel oldu. Çalışmalarımızın, başarılarımızın devamını diliyorum.
Merhabalar, ben Taylan. Bu kulüpte, yani Bahçeşehir Masa Tenisi Kulübü'nde biz okul takımı yarışlarına ve kaymakamlık masa tenisi yarışmasına hazırlanıyoruz. Bunu nasıl hazırlanıyoruz? Beraber masa tenisi oynuyoruz koçlarımız eşliğinde. Gördüğünüz gibi burada koçumuz eğitim veriyor. Bu da böyle bir kulüp. Sağ olun.
Yayda olman için takım ruhu anlayışının olması gerekiyor ve takım olmayı öğrenmen gerekiyor. Burada bir sürü challenge'lar var. Bunları becerebilmen biraz da yetenek isteyen bir iş ama tabii ki yeteneğin yoksa bunu çalışarak geliştirebileceğin bir iş. Ve ayrıca yani çok da eğlenceli bir yarışması oluyor. Farklı şehirlere bazen gidebiliyorsun ve orada kalabiliyorsun. Bence yani bir DIA'ya gelmek isteyen biri bence bu tadı denemeli.
Ben Junior Achievement Winnovate Kulübü'nün genel müdürü Gökçe. Biz genel olarak kulüpte bir ürün seçip daha sonra bir ürünü üretiyoruz. Tıpkı gerçek bir şirketteki gibi tüm yönetim aşamalarını geçiriyoruz.
Merhaba, ben Doğa Güloğlu. Kulübümüzde de İlk Atölyesi. Burada ihtiyacı olan insanlara yardım ediyoruz. Mesela şu an görme engelliler için bir kitap hazırlıyoruz. Agatha Christie'nin Üç Perdelik Cinayet romanını yapıyoruz şu an. Teşekkürler.
Merhaba, benim adım Iris. Bu da bizim kulübümüz World Scholars Cup. Biz bu kulüpte münazara yapıyoruz. Yazma çalışması yapıyoruz ve bir yarışmamız var. Orada katılıp münazara ve yarışmalarına katılıyoruz ama bunların hepsini İngilizce yapıyoruz. O yüzden güzel bir iş yapıyoruz bence ve çok eğlenceli de aynı zamanda. Böyle.
Müzik Orkestramız.